Kaju. Ama e, köylüden e, kendileri yapmışlar şeyde, fırında, köy fırınında, şeye girmeden, böyle kabukları soyulmamış. Ama harika. Çok güzel. Tabii bunu bulunca, endüstriye girmemiş, poşete girmemiş bir şey bulunca bir denemek istedim. Deneyince de aldım. Hmm, şöyle bir paket. Yarım kiloya yakın. yüz yetmiş bin lak. Yani kip. yüz yetmiş bin kip. yüz bin kip dört nokta altmış iki e, dolar. Kaç olur? sekiz dolar falan herhalde. Tam hesaplayamadım da. Öyle sekiz dolar. Şimdi bunun yanına akşam da oldu. Ne gider acaba? Limonata gider. Bakayım ben bir. <laughs> Şurada market var. Ee, kaju. Ama e, köylüden. E, görünce denemek istedim. Hani hep alıyoruz ya e, sarı limonatanın yanına <clears throat> bunu yemek için. Bak şeyden, bakkallardan, marketlerden. Ee, bir denedim. Süper. Harika bir şey. Gerçekten. Hmm, yani markettekiyle hiç alakası bile yok. Kıtır kıtır. Lezzetli. Hmm, gerçek kaju yani. Köylüden. <laughs> Soyuldu bir tanesinin kabuğu. Şöyle. Şöyle. Yarım kiloya yakın. Yarım kilo yoksa bile yarım kiloya yakın. Ee, e, yüz yetmiş bin kip. E, yüz bin kip dört nokta altmış beş dolar ettiğine göre işte yedi sekiz dolar bir şey, tam kafam basmıyor ona. Akşam da oluyor şimdi, bunun yanına ne gider acaba? Bakayım bir.